Jül Sezar. Bu ismi duyduğunuzda aklınıza ne geliyor? Bir dahi mi yoksa bir tiran mı? Belki de ikisi birden. Çünkü Sezar, 500 yıllık koskoca bir cumhuriyeti tek başına dize getiren ve bir imparatorluğun temellerini atan adamın ta kendisi. Peki ama nasıl? Yani bir kişi böylesine köklü bir siyasi sistemi nasıl olur da tek başına yıkabilir? Gelin hep birlikte tarihin bu inanılmaz dönüm noktasına, bir süper gücün çöküş hikayesine yakından bakalım.
İşte bütün meselenin özü bu soruda gizli. Çünkü bilmelisiniz ki Roma Cumhuriyeti öyle bir gecede falan yıkılmadı, hayır. Bu yavaş yavaş işleyen bir zehir gibiydi. Yıllar süren hırslı generaller, sonu gelmeyen siyasi kavgalar, her yanı sarmış yolsuzluk ve en sonunda tüm kuralları kendi çıkarı için bükmekten çekinmeyen tek bir adam. Çöküş aniden gelmedi, adım adım sinsice yaklaştı.
Alea iacta est. Yani zarlar atılmıştır. İşte Sezar'ın ağzından dökülen ve tarihin akışını değiştiren o meşhur söz. Bu sadece bir cümle değil, geri dönüşü olmayan bir kararın, bir isyanın ve kanlı bir iç savaşın ilanı. Bu söz bize gösteriyor ki Sezar sadece bir komutan değil, aynı zamanda kaderle kumar oynamaktan, her şeyini tek bir hamleye bağlamaktan zerre kadar korkmayan gözü kara bir liderdi. Merak etmeyin, bu dramatik anın perde arkasına da geleceğiz.
Peki her şey nerede ve nasıl başladı? Aslında her şey Sezar'ın Roma siyasetinin zayıf noktalarını, sistemin o bariz çatlaklarını kendi lehine kullanmasıyla başladı. O, sistemi karşısına alıp yıkmaya çalışmadı. Hayır, çok daha zekice bir şey yaptı. Önce sistemi içeriden fethetti.
O dönemde Roma siyasetini ikiye bölünmüş bir arena gibi düşünebilirsiniz. Bir tarafta optimates, yani kendilerine en iyiler diyenler var. Bunlar gücü elinde tutan zengin, soylu aileler. Tek amaçları senatonun, yani kendi oligarşik düzenlerinin devamını sağlamak. Diğer taraftaysa Sezar'ın da dahil olduğu populares, yani halkın dostları var. Ama bu Sezar için sadece bir ideoloji meselesi değildi. Kesinlikle değildi. Bu aynı zamanda geleneksel aristokrasiyi ekarte edip güce ulaşmak için kurgulanmış dahiyane bir stratejiydi.
İşte bu tablo aslında Roma Cumhuriyeti'nin sonunu getiren formülün ta kendisi. Karşınızda Roma'nın 3 süperstarı, askeri kahraman Pompey, Roma'nın en zengin adamı Crassus ve yükselen politik yıldız Jül Sezar. Bu üç adamın da senato tarafından engellenen kendi hedefleri vardı. Ve ne yaptılar biliyor musunuz? Cumhuriyet tarihinde daha önce hiç görülmemiş bir şey. Masanın altından anlaşıp gizli bir ittifak kurdular. Bu resmi kurallara ve geleneklere karşı oynanmış çok çok tehlikeli bir oyundu.
Sezar bu gizli ittifak sayesinde kazandığı siyasi gücü Cumhuriyet için en büyük tehdidi oluşturacak bir şey yapmak için kullandı. Devlete değil, tamamen ve sadece kendisine sadık, kişisel bir ordu kurmak. İşte bu hamle her şeyi değiştirecekti.
Plan tıkır tıkır işledi. Sezar bu anlaşma sayesinde Roma'nın en yüksek makamı olan konsüllüğe seçildi ve hemen ardından asıl hedefi olan uzun süreli bir askeri komutanlığa yani Galya valiliğine atandı. Galya, burası onun için mükemmel bir yerdi. Roma'daki bitmek bilmeyen siyasi oyunlardan, senatonun meraklı gözlerinden kilometrelerce uzakta kendi kurallarını koyabileceği, kendi gücünü inşa edebileceği adeta kişisel bir krallıktı.
Başlangıçta 5 yıl olan bu görev, Sezar'ın ustaca siyasi manevralarıyla tam 8 yıla uzatıldı. Dile kolay, 8 yıl. Bu süre bir orduyu sadece eğitmek için değil, o askerlerle birlikte kan ve zaferle yoğrulmuş bir sadakat bağı kurmak için fazlasıyla yeterliydi. Sezar, askerleriyle aynı yemeği yer, onlarla omuz omuza zorluklara katlanırdı. Onlar için sadece bir komutan değil, bir baba figürü, bir yoldaştı. Ve bu aralarında asla kopmayacak bir bağ yarattı.
Ve bu 8 yılın sonunda ne mi oldu? Sezar'ın emrinde savaşta çelikleşmiş, Avrupa'nın o güne dek gördüğü en disiplinli, en profesyonel ondan fazla lejyon vardı. Artık bu ordu Roma Senatosu'nun falan değil, tamamen Sezar'ın iradesinin bir uzantısıydı. Onun tek bir sözüyle hiç düşünmeden ölüme gidecek devasa bir kişisel güç haline gelmişti.
Ama Galya'nın fethi ona sadece askeri bir güç kazandırmadı, aynı zamanda hayal bile edilemeyecek muazzam bir servet getirdi. Tonlarca altın, binlerce köle, ganimetler. Bu servet Roma'ya akmaya başladığında aslında siyasi bir silaha dönüştü. Sezar bu parayı müttefiklerini fonlamak, halka cömert hediyeler dağıtarak onların sevgisini satın almak ve en önemlisi senatodaki muhaliflerinin sesini kesmek için kullandı. Sakın bu ordunun sadece kılıç salladığını düşünmeyin, onlar aynı zamanda birer mühendislik harikasıydı. Alesia kuşatması bunun en net kanıtı. Düşünün, Sezar'ın ordusu iki devasa düşman ordusu arasında sıkışıp kalmıştı. Ne yaptı? Hem içerideki düşmanı hapsetmek için hem de dışarıdan gelen yüz binlerce kişilik yardım ordusunu durdurmak için kilometrelerce uzunluğunda iki ayrı duvar inşa etti. Bu sadece bir zafer değildi, bu imkansızın başarılmasıydı ve ordusunun ona ne kadar sarsılmaz bir bağla bağlı olduğunu bütün dünyaya gösterdi.
Sezar Galya'da güçlendikçe ve şöhreti arttıkça Roma'daki korku da aynı oranda büyüyordu. Bir zamanlar müttefiki olanlar artık onun bu dizginlenemez hırsından deli gibi korkmaya başlamıştı. Eski dostlar artık birer ölümcül rakibe dönüşmüştü. Ve iç savaşı kaçınılmaz kılan o an adım adım yaklaşıyordu.
Üçlü ittifakı ayakta tutan o hassas denge Crassus'un ölümüyle paramparça oldu. Artık Roma'da iki süper güç vardı: Sezar ve Pompey. Sezar'ın gücünden dehşete düşen Senato, eski düşmanları Pompei'yi kendi saflarına çekti. Bu, Sezar için sadece siyasi bir darbe değil, aynı zamanda eski dostu, hatta damadı olan adamın kişisel ihanetiydi ve ona gönderilen ultimatom. Bu aslında siyasi bir idam fermanından farksızdı. Ya her şeyi bırakıp yargılanmayı göze alacaksın ya da savaşacaksın.
Şimdi durumu tam olarak anlamak için Roma hukukundaki çok ama çok önemli bir kavramı bilmemiz gerekiyor. İmperium. Bu bir generalin ordusunu komuta etme yasal yetkisi demekti. Ve bu yetkinin İtalya'nın kutsal sınırları içinde kullanılması kesinlikle ama kesinlikle yasaktı. Bu cumhuriyetin generallerin ordularıyla gelip yönetime el koymasını önlemek için koyduğu en temel, en kutsal kuraldı. Aşılmaz bir kırmızı çizgiydi.
Ve işte o kutsal sınır, coğrafi olarak aslında küçücük, önemsiz bir nehirdi, Rubicon. Ancak bu nehir bir nehirden çok daha fazlasıydı. Yasa ile isyan, sadakatle ihanet arasındaki o kırmızı çizgiyi temsil ediyordu. Ordusuyla bu nehri geçen herhangi bir komutan, devlete, senatoya ve Roma halkına resmen savaş ilan etmiş sayılırdı. Yani bu, vatana ihanetin en ağır şekliydi.
Ve Sezar, ML 10 Ocak 49'da o meşhur gecede uzun uzun tereddüt ettikten sonra kararını verdi, ordusuyla birlikte o küçük nehri geçti ve tam o anda tarihin akışını değiştiren o iki kelimeyi söyledi, Alea iacta est. Zarlar atılmıştı, artık geri dönüş yoktu, Roma İç Savaşı resmen başlamıştı. O an Sezar'ın aklından nelerin geçtiğini, ne kadar büyük bir risk aldığını bir düşünsenize.
Sezar, iç savaşı kazandı. Bütün rakiplerini ezip geçti ve Roma'nın tek hakimi oldu. Ama mutlak güç hem kendisi hem de o 500 yıllık cumhuriyet için ödenmesi çok ağır, ölümcül bir bedel getirecekti. Savaş bittiğinde Sezar artık Roma'nın tartışmasız tek efendisiydi. Kendini diktator perpetuo yani ömür boyu diktatör ilan ettirdi. Bu Romalıların en büyük kabusunun gerçeğe dönüşmesi demekti. Çünkü unutmayın, diktatörlük o zamanlar sadece 6 aylık geçici bir kriz yönetimiydi. Ama ömür boyu ifadesi bunun tek bir anlamı vardı. Sezar artık bir kral olmak istiyordu. Ama işin ilginç yanı şu ki Sezar tam bir paradokstu. Bir yandan tüm gücü elinde toplarken diğer yandan inanılmaz halkçı ve kalıcı reformlar yapıyordu. Bugün bile kullandığımız takvimi o düzenledi. Fakir halkın borçlarını sildirdi, İmparatorluğun dört bir yanındaki insanlara vatandaşlık hakkı verdi. Yani bu reformlar onun sadece güç delisi bir tiran değil, aynı zamanda ileri görüşlü bir devlet adamı olduğunu da gösteriyor.
Tabii bu durum kendilerine kurtarıcılar diyen bir grup senatör için kabul edilemezdi. Amaçları bir tiran olarak gördükleri Sezar'ı öldürerek Roma'nın özgürlüğünü yani Libertas'ı ve Cumhuriyeti kurtarmaktı. Ama tarihin en trajik ironilerinden biri yaşandı. Yaptıkları eylem, Cumhuriyeti kurtarmak şöyle dursun, onu sonsuza dek tarihe gömen yeni ve eskisinden çok daha kanlı bir iç savaşı başlattı.
Mero 15 Mart 44'te o meşhur günde Sezar Senato binasında pusuya düşürüldü ve suikasta uğradı. Efsaneye göre son sözleri komplocuların arasında kendi oğlu gibi sevdiği, koruyup kolladığı Marcus Brutus'u elinde hançerle gördüğünde döküldü ağzından. Et tu Brute, sen de mi Brutus? Bu sadece siyasi bir cinayet değil, aynı zamanda kişisel ihanetin en acı, en unutulmaz anı olarak tarihe geçti.
Sezar'ın ölümü Cumhuriyeti kurtaramadı. Tam tersine onun cansız bedeni ve sarsılmaz mirası adeta bir hayalet gibi Roma'nın üzerinde dolaşmaya devam etti ve Cumhuriyet'in küllerinden imparatorluğun doğmasına zemin hazırladı. Sezar ölmüştü ama hikayesi daha yeni başlıyordu.
İşte geldik tarihin en büyük cilvelerinden birine. Suikastçılar kral olmasından korktukları adamı öldürdüler, değil mi? Ama ölümünden sonra ne oldu biliyor musunuz? Senato, Sezar'ı resmen bir tanrı ilan etti. Evlatlık oğlu ve dahi varisi Oktavian ise bu durumu inanılmaz bir ustalıkla kullandı. Kendini Tanrı'nın oğlu ilan etti ve Sezar'ın adını ve mirasını kendisini Roma'nın ilk imparatoru yani Augustus yapacak karşı konulmaz bir silaha dönüştürdü. İnanılmaz değil mi?
Peki tüm bu hikayeden sonra dönüp kendimize şu soruyu sormamız gerekiyor. Jül Sezar sapasağlam işleyen bir cumhuriyeti tek başına mı yıktı, yoksa onun o eşsiz hırsı ve dehası zaten yolsuzlukla, iç çekişmelerle can çekişen bir sistemin sadece fişini mi çekti? Bu sadece Roma tarihine dair bir soru değil. Bu aynı zamanda güç, hırs ve demokrasinin ne kadar kırılgan olduğu üzerine düşünmemizi sağlayan zamansız bir soru.